Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir sebze yemeği yapacağız. Köz patlıcan kavurması. Bakar mısınız? Gerçekten mükemmel bir yemek. Ayrıntıları kaçırmamak için videomun sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sebze yemeği yapacağız. Köz patlıcan kavurması. Muhteşem bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben patlıcanlarımı fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar közledim. Soydum. Şu anda sonuncuyu size göstermek için soyuyorum. Çok kolay bir şekilde soyuluyor. Güzelce tamamen yumuşayıncaya kadar pişirin. Ben diğerlerini soydum zaten. Buraya diğer malzemelerimi de hazırladım ben. Evet, patlıcanımızı soyduk. Toplamda ben altı tane patlıcan, yani bir kilo veya bir kiloyu birazcık geçebilir patlıcanımız var. Diğer malzemelerimiz de iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağız. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağız. Ben buraya sebzelerimi de hazırladım. üç tane şöyle biber, köy biberi, bir tane kapya biber kullanacağım. Bir su bardağı domates püresi, dondurucumdaydı benim, onu çıkarttım. Yarım domates ama benim domatesim çok büyüktü. Sizinkisi normalse bir tane bütün kullanabilirsiniz. beş altı diş sarımsak, birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası. Şurada da benim baharatlarım var. iki çay kaşığı tuz, birer çay kaşığı isot, toz kırmızı biber ve sumak. Yarımşar çay kaşığı da karabiber ve kimyon. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı kullanacağız. Tenceremizin içine iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ, iki çorba kaşığı kadar da zeytinyağı alalım. Ocağımızın altını açalım. Orta hararete getirelim şu anda. Ve soğanımızı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Soğanımızı, sarımsaklarımızı, biberlerimizi, her şeyimizi kavurduktan sonra da patlıcanlarımızı doğrayıp içine atacağız. Gerçekten muhteşem bir yemek oluyor. Yani hele de mangalda közleme imkanımız olsaydı çok daha lezzetli olurdu ama ben fırında közledim.
Doğradığımız soğanlarımızı tenceremize alalım. Bir taraftan kavuracağız. Bir taraftan da sebzelerimizi doğramaya devam edeceğiz. Sarımsaklarımızı da şöyle ikiye böldükten sonra minik minik onları da doğrayalım. Onları da alacağız tenceremizin içine. Bu kavurmanın üstüne kuşbaşı da kavurabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün yapmayacağım, sade yapıyorum ama denemenizi tavsiye ederim. Hatta bir gün onun da tarifini birlikte yaparız inşallah. Sarımsaklarımı da alıyorum. Şöyle bir kavuralım, çevirelim. Bunlar kavrulmaya devam etsin. Biz de bu arada biberlerimizin çekirdeklerini alıp bunları da yemeklik olacak şekilde doğramayı ben planladım. Büyüklükleri size kalmış aslında ama yemeklik olduğu zaman daha güzel duruyor, daha şık duruyor. Ben şimdi yeşil biberlerimi de doğruyorum. Ben yeşil biberlerimi doğrayana kadar soğanım kavruldu bakın. Artık üzerine doğradığım yeşil biberlerimi veriyorum. Sırada kapya biberimiz var. Beni bilenler bilir. Ben dondurucuda saklıyorum. Yazın alıp da veya fiyatlar uygun olduğu zaman kış boyunca çıkartıp çıkartıp kullanıyorum. Şu anda kırmızı biberimi de ben dondurucudan çıkarttım. Bunları da aynı şekilde yeşil biberlerin boyutunda aşağı yukarı doğruyoruz. Bunları da şimdi tenceremize ilave edeceğiz. Bu arada tabii ki tenceremizi karıştırmayı ihmal etmeyelim. Her tarafı eşit miktarda kavrulsun. Hızlı bir şekilde kırmızı biberlerimizi de doğrayıp onları da tenceremize ilave edeceğiz. Domates de aynı şekilde. İnanın çok pratik oluyor. Yazdan böyle rondodan çekip koyduğunuz zaman yazdaki domates tadını kesinlikle kaybetmiyor. Kırmızı biberlerimi de alıyorum. Bunlarla birlikte de bir iki dakika kavuracağız. Karıştıra karıştıra. Bunlar kavrulurken ben de gene patlıcanlarımı doğrayacağım. Kök kısımlarını alıyorum. Birkaç tanesini bir arada rahatlıkla doğrayabiliriz. altı tane olduğu için şöyle üçer üçer dilim dilim yapıp yine bunları da aynı şekilde minik minik doğrayalım. Büyük bir bıçakla da bunları dövüyormuşçasına tamamen kıyma haline getirebilirsiniz. Patlıcan da gene ne kadar küçük olursa yemeğimizin içinde o kadar güzel duracaktır. Bu şekilde ben diğer patlıcanlarımı da şimdi doğrayacağım. Biberlerimiz de bu arada biraz daha kavrulmaya fırsat bulacaklar. Ben patlıcanlarımı da doğrayana kadar biberlerim güzelce kavruldu. Şimdi şöyle ortasını açalım. Domates ve biber salçamızı alalım. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tereyağımızı alalım. İkisini birlikte salçalarımızın kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Şöyle bir iki dakika kadar kavursak yeterli olur. Önce ortasında ezelim ki güzel kavrulsun. Sonra biberlerimize dahil ederiz. Evet, salçamız kavruldu. Şimdi üzerine bardaktaki domates püremizi verelim. Bunu da eriyene kadar ara ara karıştırarak eritelim. Yemeğimize bir bakalım. Evet, domatesimiz erimek üzere. Küçük bir parça kalmış. Acele etmeyelim. Onun da erimesini bekleyelim. Biraz daha eritelim. Evet, artık domatesimiz eridi. Şu anki o mis kokuyu anlatamam size. Gerçekten çok güzel kokuyor. Doğradığımız patlıcanlarımızı alalım. Üzerine de tuzumuzu, baharatlarımızı alalım.
Şimdi şöyle bir beş dakika altı dakika kadar patlıcanımızla birlikte sosumuzu güzelce kavuralım. Bu yemeği lavaşla tüketmenizi tavsiye ederim. Biz genelde yufkayla tüketiyoruz ama bugün benim de maalesef yufkam yok. Yufka tarifim de kanalımda var arkadaşlar. Bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Tekrar benim de yapmam gerekiyor. Biz çok tüketiyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beş dakika kadar yemeğimizi kavrulmaya bırakalım. Yemeğimizi bir karıştıralım. Bu aşamada tadına tuzuna bakabilirsiniz. Şu anda benim yemeğim tüketilmeye hazır. Artık altını kapatıyorum ve bir on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Yemeğimizi biraz dinlendirdik. Şu görüntüye bakar mısınız? Tadı da gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tabağa da alıp şöyle size daha yakından göstermeye çalışayım. Bakar mısınız? Tarifimizin sonuna geldik. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.